Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem ve Bılbıl TV'den Sarp var. Bu sefer çok pis taklalı geçecek değil mi arkadaşlar?
Evet abi, bakalım hayırlı yolculuklar diliyorum ikinize de.
Abi pek hayırlı bir yolculuğa çıkıyormuşuz gibi gelmiyor bana.
Aynen abi.
Çünkü No Collision'dan çıktık.
Evet, No Collision bitmiş abi.
Ve hava karanlık abi.
Ve hava karanlık abi.
Aynen, hava karanlık. Bana mail geldi, Sarp Bey dediler. İşte yani No Collisions bitti ama No Collisions bitti ama kendinize çeki düzen verin dediler.
Collisions.
Ben o yüzden takla işini bıraktım abi.
Abi gişe var bak, son hız girmeyin, ben baştan uyarayım.
Ben kişiye Z çizerek girerim kardeşim. Bak. Hop. Çok da güzel dururum.
Abi ne iş? Ne yapacağız biz? Taklaya gelmeyelim abiciğim.
Yok abi, ne taklası ya. Biz usta şoförüz abi.
Sarp. Sarp.
Ha abi ne? Söyle bakayım.
Komşuyu kestim. Çöp poşeti var mı?
<laughs> Abi var ya.
<laughs>
Harbi şu Euro Truck'ta neler yaşadık ya.
Bak yine duygulandı Sarp.
Ben gene hep duygulanıyorum ya.
Otur ağla Sarp.
Aynen. Ne taklalara
<laughs>
Selim abi sen yine arkalardasın abi.
geldim.
Ya abicim arkamda uranyum taşıyorum, görüyorsun değil mi?
Aynen, Sarp ne taşıyor abi?
<laughs> Uranyum.
Ben kepçe abi, kepçe.
<laughs> Sen kepçe taşıyorsun.
Aynen. Sarp diyordu ki abi ben diyor uranyum taşıyorum diyor.
Ya abi kaç 30 bölüm oldu onun üstüne, yaşlandık, gözünü seveyim.
Ondan <laughs> Aynen abi. Arkada kepçeyi kilitlemişler Sarp'a.
Ulan ben ulan.
Bende de ayçiçek yağı mı var ne var abi?
Oo.
Abi sende margarin var bence.
Margarin.
<laughs>
Evet abi, siz biraz yavaşsınız, hayırdır?
Ben geliyorum sonra Sarp, öyle deme.
Yok abi ben... Abi sen küçük kepçe taşıyorsun, ben büyük kepçe taşıyorum yani.
Evet.
Ondan sonra oradan laf atıyorsun bize. Herif zaten margarin taşıyor.
Cem Emre.
<laughs> Aynen, bana hiç bulaşmayın abi.
Kardeşim sen soldan geç beni abi.
Vita margarin abi.
Bak Sarp, önüme kırarsın.
Sarp şey Cem, Cem. Abi dur.
Abi ne oldu? Abi <laughs> dur, ne oldu?
Ne oldu lan?
Lan oğlum solundan geliyorum. Niye taklaya geliyorsun?
Antakya'ya geldi.
<laughs>
Abi <laughs> abi abi.
Lan Cem ne yapıyorsun Cem?
Ne oldu?
Oha.
Abi bu kim? <laughs> Bu kim?
Oha.
Uçtunuz mu abi?
Oha.
Abi
Oha.
Oğlum dakika bir takla bir ya.
abi adam
Oha.
yemin ediyorum bilerek yapmadım abi.
Selim abi bunu görmen şart.
Ne oldu abi? Abi göremeyeceğim.
Adam yolun içine girdi abi.
Ben havaya uçtum ve yolun içine girdim ve arkamdaki yüküm havaya bakıyor, kendim yerin içindeyim.
Ben yoluma bakıyorum abi.
Abi nasıl bir takladır ya?
Ben
Cem. Cem gidiyor, yüzsüz gibi gidiyor.
Selim abi sana ne oldu abi?
Abi ben yan yattım. Senin solundan yürüyordum öküz gibi.
<laughs>
Ondan sonra sen bir kırdın. Patladım sonra.
O da benim bok yemem değil mi?
Aynen abi.
Aa, Selim abi.
Orada patladım yani.
Ulan sen bir de beni göremedin ha.
Lan oğlum.
<laughs> Hayır Sarp, sana ne oldu? Ondan ben yaptım abi.
Ya abi onu yani onun orasını tabii ki sen yaptın ha.
Allah aşkına Cem sen ne ayaksın kardeşim?
<laughs> Abi bilerek yapmadım. Önümü göremiyordum ya. Gerçekten önümü göremiyordum.
Ya ben servise gittim.
Ben de geliyorum abi.
Abi sen Mets, gelin abi Mets'ten zaten kalkış yapıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ulan var ya Cem.
Mets, burası Mets miydi?
Ya bildiğin yerin içine girdim ya.
Aynen adam <laughs> yerin içine girdi ya.
Abi madem bu kadar multiplayer'i güncelliyorsunuz, gözünüzü seveyim şu lagları bug'ları temizleyin şu oyundan.
Lagları bagları.
<laughs> Ulan senin laglarını bug'larını falan.
<laughs>
Geliyor musun abi?
Abi siz çıktınız mı abi? Ben biri geçeceğim.
Evet abi.
Abi gelin gelin hadi. Ben
Tamam ben
Ya
çıktım. Biri geliyor.
geliyorum abi.
ben geliyorum. Yol aç kardeşim.
Sen mi geliyorsun kardeşim?
Ben de en arkadayım abi.
Bak.
Ben en arkadan gideyim.
Yolların kralı. Taklaların lan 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 dur.
<laughs> Dur dur.
Daha yeni çıktık ya.
Abi ben oturdum.
Abi yapmayın.
Yok yok yok, çıkacağım ben, dur.
Aha ben çıkamıyorum.
Abi bana yol verin önce.
Ben çıkacağım abi.
Sağdan gidiliyormuş.
Aa, ben çıkamıyorum abi.
Sarp ne oldu kardeşim? Taklaya geldin değil mi?
Ben çıkamıyorum abi.
<laughs> Hadi.
Ulan bir videoda iki takla fazla ya. Dur.
<laughs> Aynen.
Abi seni nasıl taklaya getirdim ama?
Ama sen Cem'inkini görecektin. Yani Cem bildiğin ben uçtu. Yani ne oldu görmedim yani. O derece.
Yalnız ben katil gibi <laughs> şey yaptım, oyun oynadım ya.
Ya Cem bana sende nasıl gözüktü?
Aynen.
Abi yerin içine girdin ya, böyle uçuyordum falan.
Cem seni bitireceğim kardeşim.
Abi öyle bitireceğim falan yok abi, öyle şeyler yok.
Geliyorum kardeşim. Seni bitireceğim. Vay kardeşim.
Abi beni bekleyin. Durun durun, hızlanmayın.
Ben bütün hasarı falan ödeyeceğim abi, karşılayacağım hepsini.
Vay adam.
Abi sen ne ayaksın ya? Sabancı'nın torunu musun kardeşim sen?
<laughs> Abi
Aynen.
Böyle tırları deviriyor, masrafı ödeyeceğim falan.
burada
Aynen ne ayak.
Aynen, ne ayaksın sen kardeşim?
154 bin eurom var abi. 154 bin avrom var.
Avro.
Aynen <laughs> avro hiç
Abi. Evet abi siz yavaş gidin de ben size yetişeyim be.
Abi sana şuradan ufaktan bir yanak alırım.
hiç değmedim bile abi.
<laughs>
Değemedim bile. Ben çünkü usta şoförlüğümü konuşturdum. Durdum orada.
Vay, görüyor musun? Cem hatırlıyor musun? Seninle ilk ETS oynadığımızda ben usta şoförüm falan demiştim.
<laughs>
15 saniye sonra taklaya gelmiştin.
<laughs> Aynen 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 abi. Çok komikti ya.
Abi hatırlamaz mıyım ya?
Evet. Aynen. Bu arada videoyu merak eden arkadaşlar için Garbarius'la muhabbet, Euro Truck Simulator 2.
İlk.
Aynen.
Garbarius'la muhabbet videomuz gerçekten 15 saniye sonra taklaya gelmiştim Cem.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne komikti ya.
Bu kim abi? Yanımdan gelen Bülbül TV.
Aynen abi. Bülbül TV geliyor. Şakıyor kardeşim.
Abi bak orada bir öne kırma seziyorum.
Yemezler abi, hadi hadi. Hadi abi.
Yapmayalım.
Aynen abi.
Selim Bey dünden razı.
Çok pis kırarım.
Hop lan Cem sürtüyorsun bak gene.
Abi
Valla.
Vallahi.
Selim abi bak gözün soldan geliyorum abi.
gel abi.
Abi soldan.
Bak o gel abi deyişinden belli. Dur. Dur.
Gel abi. Gel abi.
Abi yapma bak sarsılıyor. Abi yapma ya abi.
Abi gel abi. Gelsene kardeşim.
<laughs> Allah Allah.
Sıkıntı yok. İkinizi de bitireceğim bu sefer.
Abi yok yok bitmeyeceğim ben ya.
Vay inat yaptım diyor abi adam. Görüyor musun? Hadi bakalım.
Yok abi.
En son gişelerde de taklaya gelmişti.
<clears throat> Gişeden senden önce
Gişelerden ilk çıkan Selim Bey, sonra Bülbül TV, sonra Garbarius çıktı.
Aynen abi.
Evet, yalnız burada 3, burada 3'ten 2'ye düşüyor.
abi at yarışı gibi.
Cem yol ver. Evet.
Abi yol mol veremem.
Abi yol sizin. Geçin sol taraftan. Hadi bakayım.
Sarp ne yapıyorsun abi?
Ne oldu abi?
<laughs> Abi biraz değdirdin.
Geçin abi tamam geçin geçin hadi hadi.
Bence geçme Sarp. Adam emniyet şeridi ya.
Abi solda kimse yok. Neredesiniz ya?
Abi bağlantı koptu.
Sarp'ın bağlantısı mı yok?
<laughs> Abi ulan ben şu an var ya pür dikkat oynuyorum bak.
Bu arada Skype'tan beni biri arayıp duruyor ama çözemedik.
Harbi mi diyorsun abi? Risklerin adamıyım, sağdan geçiyordu.
<laughs> Geçemezsin abi.
Abi sen geçirmeyecek misin bizi?
Yok abi ben önden gidiyorum. Krallar önden gider kardeşim.
Ya piyonlar değil miydi
Piyonlar değil miydi?
Piyonlar değil abi.
abi?
<laughs>
<laughs>
O daha bir daha yemez yani. Sıkıntı yok.
Ulan Cem var ya.
Ya bırak abi.
Hiçbirinizi geçirmeyeceğim kardeşim.
O 100 yılın ayırıydı ya.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ay o çok güzeldi ama ya vallahi.
<clears throat>
Aynen tabii siz geriden geliyorsunuz öyle oradan laf atıyorsunuz. Kardeşim bak ben burada icraat yapıyorum.
Of of Cem'e bak lan, rally'deymiş gibi sağ.
Görüyor musunuz kardeşim?
Abi, abi yapma.
Abi Cem taklaya geleceksin dedim sana.
Bak şunu yapma abi. Hasarım, hasarım hasar.
Hasar, <laughs> hasar.
Cem korna çalıyor.
Abi hasar aldım hasar.
<laughs> Hasar aldım.
Hasar aldım. Hasar aldım. Hasar aldım. Ulan motor arızası.
Cem senin o sola kırışını unutmuyorum kardeşim. O yüzden sıkıntı yok.
Hangi sola kırışım abi bu?
Lan taklaya geldi.
Oo abi birisi taklaya geldi.
Abi kim o?
Sarp'cığım. Evet Sarp'ı aldım beyler. Evet. <laughs> Beyler Sarp'ı aldım.
Motor arızası. Sarp geçmiş olsun kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
<laughs>
Eyvallah güzel kardeşim. Ben taklaya geldim.
Hop.
Sarp'cığım.
Ha abi.
Kardeşim ben sana dedim bak kurtlar sofrasına oturma.
Ya abi.
Öyle ben taklaya getireceğim ayağı falan sökmez bize kardeşim.
Ya abi önden giden taklaya getiriyor işte. Bu kuraldır. Ya zaten ben boşuna bardağıma hop taklaya geldim diye baskı yaptırtmadım abi. Hep böyle oluyor.
Abi sen hadi bakayım servise çuf çufla bakalım.
Yine servise ben gidiyorum.
<laughs> Ulan Sarp yine yeniden seni taklaya getirdim.
Ya abi bırak bu işleri. Ben önde olsam var ya sana şimdi öyle parandeler attıracaktım ki. Neyse başka bölümlere millet merak etsin.
Abi bırak gözünü seveyim ya. Aynen.
Sarp var ya senin kanını yerde komayacağım kardeşim.
Biliyorum farkındayım.
Helal olsun be.
Hafiften böyle sola sola veriyorsun. Ama taklacıların kralı yemez abi o işi.
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Ha ben size uzağım herhalde. Bakayım, evet 132 kilometre.
Abi krallar önden gidiyor bak.
Vay kardeşim gaza da gelmem yani söyleyeyim.
Ben buradan artık ben sakin bir yolculuğa çıkıyorum.
Sarp çok pis gaza geldi abi. Taklaya geldi sonra arkada.
Ya abi bu saatten sonra beni taklaya maklaya getiremeyeceksin. Kusura bakma ama yani.
Abi ben senin motorunu yedim motorunu.
Vay. Yalnız ben 3 kez taklaya geldim ulan.
Arızan kaç kardeş?
Abi bende para poh yani onu tamir ettiririz. Sıkıntı yok.
Abi bizde de para var yani sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Taklaya getiririm diyorsun ha.
Neredesin
Ben yalnız
Aynen abi.
abi sen?
bunu unutmam abi. Biz seninle bak ta kaç ay oldu başlayalı Euro Truck'a. Kaç bölüm çektik.
Aynen abi.
Yani gözümün önünden geçiyor film şeridi gibi. Neler yaşadık.
Değil mi?
Sen ne kadar pis taklalara geldin, ne kadar ben de gelsem de.
<laughs>
<laughs> Abi işte o taklanın hırsı var içimde abi.
Abi o nasıl bir takla deyişi ya? Yalnız şimdi sen o yere yatınca hani Minecraft'ta söylemiştin ya.
Evet abi.
Taklaya gel.
<laughs> Aynen.
<laughs> Onu söylesene abi üzüntülü bir şekilde.
Taklaya gel. Abi harbi çok pis geldim ama ya.
Aynen abi işte bu. Yani direkt o Minecraft'taki bu söyleme tarzın aklıma geldi Sarp.
Evet abi.
<clears throat>
Evet Cem'cim, gişelere
Ya ben arkada kaldım.
Abi.
geldik.
Ben
<laughs> Gişelere
Sen
arkada kaldım.
geldik abi.
aynen gişelere geldik.
<laughs>
Bakalım şimdi ne yapacaksın? Hep beraber göreceğiz.
Abi ben bir an önce şurada paramı ödeyip.
Hop hop hop.
Erken çık, erken çıkacağım.
Abi çıktım.
Aynen abi.
Şu an çıktım.
Ben de çıktım abi. Ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım
Gel abi.
Öne geç taklaya getir.
kapışıyoruz abi.
Öne geç taklaya getir.
Gel abi.
Yalnız abi benimki.
Acıma.
Oğlum bir dakika dur. Dur.
Gel abi. Gel abi.
Dur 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 dur.
Ne oldu sen ters şeride gir abi bak.
Ulan ters şeride girerim. Her türlü benle kapışamazsın
<laughs>
Ulan aklıma ters şerit deyince ters şerit Sarp videosu geldi.
kardeşim. Aynen ya.
Ulan ne videolardı ya.
Yalnız bir dakika lan, bir dakika dur.
Dur dur, ne oldu, taklaya mı gidiyorsun?
Ben buradan giriş yapamayacağım.
Evet.
Abi sen <laughs>
Hayırlı yolculuklar.
Of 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 of. Abi şu aradan umuyorum ki bariyerler son buluyor.
Abi bakıyoruz.
Oo abi geçerim. Alırım bir dal abicim.
Oo. Abi, <laughs> abi hayır.
Ulan nasıl bir giriş?
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl bir girişti be?
Abi hayır. Abi hayır.
Oğlum burada var ya burada.
Abi, abi bırak. Abi <laughs> serbest bırak beni.
<laughs> Of of of.
Ne oldu?
Abi Cem'i de aldım.
Yemin et.
Alamadın abi, alamadın daha.
Az önce Cem'i de aldım.
Daha alamadın abi. Ben yılmam öyle.
Oğlum burada bak usta şoför var. Usta şoför.
Yan yattım abi.
Görüyorsun değil mi?
Yok abi yok. Ben gidiyorum düzgün ya.
Ya sonuçta
Yan yatmadı da abi bayağı bir motor hasarı almıştır.
ya bir dakika, hani bana diyorsunuz ya Engin Altan düz yatan Bülbül TV yan yatan. Onun kadar oldu mu? Olmadı.
Abi yok o kadar olmadı ama bak adamı hem geçiyorum hem ters şeritten önüne kırıyorum hem de taklaya getiriyorum arkada
O zaman taklaya gelmemiş abi.
Abi beni aldım falan öyle, lütfen terbiyesizlik yapmayalım.
yani. <laughs> Beni al.
Ben şu an <laughs> beni
Terbiyesizlik yapmıyorum.
Vardı ya aynen.
al, al beni.
Al beni alsana lan. <laughs> Falan.
Selim abi ben senin bir içinden geçmeye geliyorum.
Diyordu ya abi.
İçinden geçeceğim.
Vay.
Geleceğim dur. 82 kilometrem var. Sizin kaç?
Bir ben vardır bende.
23
Benden
Yok abi ben size yetişemem.
kilometre bende.
Ben sakin sakin geliyorum.
Hadi bakalım gelin kardeşim. Yapıştırıyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Motor arızası.
Abi Lan ikinizi de aldım be harbiden.
Beni alamadın abi.
Oğlum ama bak şimdi şöyle bir şey var. Cem'cim seni aldım bak, öndeydin, önüne geçtim.
Cem seni taklaya getirdi mi abi başta?
Getirdi.
Abi Cem ilk başlarda öyle yapıyor ama tabii sonlara doğru takliye geliyor abi. Poh seyrek düşüyor ya.
Aynı böyle.
Seyrek.
Çünkü abi sona doğru tecrübeli adamlar öne çıkar abi.
Hızlı giden pohun atı seyrek düşermiş.
Yok abi.
<laughs> Ama Cem yalnız yani sen yan yattın abi ama ben çok pis taklaya geldim yani.
<laughs> Nasıl ama?
Abi ben bu bölümde taklaya gelmedim ya.
Yani ben yerin dibine girdim ve havaya kalktım.
Aynen sen yerin dibine girdin abi.
Abi vallahi bak görüyorsun değil mi? En önce ben geldim buraya.
Ya bırak abi en önce gelmiş de.
Abi izleyenler karar versinler, tamam mı?
Ya bırak bir de abi seyirci oynama burada bak.
Şimdi bak. <laughs> Şurada, şurada bak.
Ya bir daha da Euro Truck'a gelmem.
Şimdi bak şöyle bir şey var beyler. Yani bak sizi geçtim. Sarp'ı taklaya getirdim. Burada mobese yok. Geçebiliriz ya.
Ya bir dakika abi.
Nah yok abi, kilitlediler.
Abi bir dakika. Sarp'ı taklaya getirdim falan diyorsun da.
Oğlum bir dakika lan, yanlış yere girdim ya. Tamam şuradan.
Yok abi.
Ben abi ben de seni takip ediyorum.
<laughs>
<chuckles> Ben de yanlış yere girdim ya.
Yanlış yere girdin ama neyse ya, sıkıntı yok. Evet, uyku desteğimiz gelmiş trafik lambalarına.
Lan ne oldu lan? Kaza oldu. Dur.
Sen neredesin ya Sarp?
Abi ben gişeleri yeni geçiyorum.
Ciddi misin? Ulan ben de bir dakika, benim Postpet'te ne işim var ya?
Aynı baba neredesin? Gişeleri yeni geçiyorum oğlum gibi oldu.
Abi ekskavatörün Postpet'te ne işi var Allah aşkına? Postpet şey değil miydi?
Ya abi sen taklaya gelmişsin de sen bundan sonraki 10 bölümü hayal et abi gözünün önünde.
Genelde böyle ha yok pardon tamam. Hop hop hop. Evet şöyle bir duralım.
Sen o yüzden güzelce park et abi benim yokluğumda.
Abi delikanlı adam kokpitten park eder.
Ensendeyim abi, ensende. Bak şu ses tonunu duyuyor musun abi?
Ya Sarp gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Ensendeyim abi.
Abi bu bölümde ben de bir deneyeceğim bakalım.
Gözünü seveyim abi. Allah aşkına taklaya geldiniz.
Ne abi?
Konuşmayın lütfen. Bakın gördüğünüz gibi tek seferde park ediyorum. Önünüze geçiyorum. Hepinizi taklaya getiriyorum.
Ya abi.
Aldım anahtarınızı abi. Bu kadar basit yani.
Ya benim daha 30 kilometre yolum var.
Yani kabullenin. Bununla yaşamayı öğrenin gençler.
Ya abi.
<laughs> Gençler yalnız.
Ya gençler var.
Abi. Gençler. <laughs> Abi.
Ya siz dede dersiniz abi. Ben de size gençler derim. Sıkıntı yok.
Ben geriden geliyorum. Ben anlamam. Ben daha 30 kilometrem var. Ben böyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım.
Aynen. <laughs> Biz buraya araba alıp satıp yapıyoruz.
<laughs> Aynen. Biz buraya araba alıp satmaya geliyoruz. Ya ben böyle bir şey görmedim. Artist mi?
Abi <laughs> ben park ettim beyler.
Vallahi.
Fark ettin mi abi?
Aynen.
Abi benim 25 kilometrem var.
Aynen abi.
Şu soldaki street ete sağa çekip 4 liramı yakacağım. Ben park etmiyorum ya. Böyle iş olmaz ya.
Aynen abi. Ay, zaten takliye geldim.
Zaten beni Haydar'la bekliyor şey şirket sahibi.
Uğraşmana gerek yok yani. Aynen seni haydarlarla bekliyorlar. Önüne kırmızı halı serdiler kardeşim.
Aynen. Ben burada 4 lira yaktım abi.
Cem'cim sen ne yaptın? Orada cebelleşiyorsun. Görüyorum seni.
<laughs>
Sen de fark edemeyeceksin. Kapatalım abi. Biz bak yani benim zaferimle bitirelim abi bu videoyu.
Aynen abi, bende yok bu olay ya.
Ya abi zafer mafer yok bu oyunda.
<laughs> Aynen abi aynen.
Abi.
Güzel oldu ama.
Bu Mortal Kombat değil, Kenan Brawl değil, bir şey değil ya.
Aynen abi. Gerçi Kenan Bral'da çok pis yedim beni Sarp. Onu unutmuyorum hala.
Ya Cem de bir görüşlerini belirtsin acaba bu Kenan Brawl konusunda.
Abi ben <chuckles>
Neyse abi Kenan Bral konusunda belirtir. Evet arkadaşlar şimdi bizden bu kadar.
<laughs>
Muhabbete doyum olmuyor abi. Yani muhabbeti kapatamıyoruz ama kapatmamız gerekiyor.
Evet, her yerden atlıyoruz abi, evet.
Aynen abi.
Aynen.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya de gelmeyin.